Nasıl?
Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir video ile karşınızdayım. Nasıl umarım keyifli her zamankinin bin karşınızdadır. Dostlarım bugün ne yapıyoruz? Bugün BeamNG sıfır otuz yedi güncellemesi geldi. Onu paylaşacağım. Birkaç gündür videoyu paylaşmıyorum. Bunu size Instagram takip edenler biliyordur. Takip etmeyenler için Instagram'da açıklamada var. Oradan e, bilgilere ulaşabilirsiniz. Neyse dostlarım, bugün sıfır otuz yedi güncellemesini baştan sona sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ufaktan bir özet geçeceğiz. Detaylarını da daha sonraki videolarda ufaktan göstereceğiz. Ama çok güzel özellikler gelmiş. Bilgisini vereyim. Öncelikle basit olanları göstereyim. Daha sonra yani sıfırda böyle yavaş yavaş yukarı doğru göstereyim. İlk olarak biliyorsunuz ki ha, bu arada Mirza da bizde. Mirza'cığım hoş geldin kardeşim.
Bulduk abi.
Bakın dostlar, ilk olarak sıfır otuz yedi ile beraber gelen en güzel şeylerden biri bu limuzin geldi aga. Bunda bir başkan koruma tarzı bir şey yapabiliriz. Bak şöyle içini falan göstereyim. Ön tarafı böyle arabanın tatlı olmuş açıkçası. Yani böyle bir araba gelmesi gerekiyor muydu? Büyük arabalar yapmak istiyorduk biz mod olarak. Onun üstü, bunun arabanın üzerine o bir tık daha güzel oldu diyebiliriz. Aa, dur yanlış yere geçtik. Dur lan, ondan sonra geçeceğiz. Mesela arabanın içinde arkasında bir detaylar var. Onları göstereyim size. Arabanın arkasına oturduğunuzda arabayı salladığımızda ufaktan da bir sallasak, bak şöyle arabayı sallayak. Cam kırıldı anasını satayım. <laughs> Gördüğünüz gibi şuradaki bardaklar kırılabilir. Hatta şu biraz daha sert vurayım. Kırıl lan. Ha, of. Bakın bardaklar kırıldı. Ekran kırıldı. Telefon düştü. Bunlar küçük detaylar ama güzel. Bakın şurada da mesela ketçap mayonez tarzı şeyler var ya. Kardeş bir dur. Bak ketçap mayonez tarzı şeyler de kırıldı. Yani ufak detay ama güzel açıkçası. Tatlı mı yenir mi yenir. Neden bu orta koltukta oturduğumuzda herhangi bir açıklaması yok. Hani arkada oturabilirdik ama olsun, olsun vardır onda da bir yer. Bunu gösterelim. Bu araç ilk olarak. İkinci olarak da benim benim öz yani böyle ah yeniledim.
Yenilesene. İçine bir daha geç.
<laughs> Ne içine mi?
Hı hı.
Aha.
Arka. Led vardı, onlar söndü de ona baktım.
Ha, şu tabandakiler mi? <laughs> Tabandakiler. Tavan değil, taban. <laughs> Biz de böyle bir delikanlıyız, hadi bakayım. Dostlar e, ikinci özellikle olarak da araçlarımızın frenlerin ısınma fiziği gelmiş. Mesela şu araçta göstereyim size. Çünkü bunun frenleri gözüküyor. Oo, biraz bağırıyor. Bağırma. Bağırma kardeş, bak şöyle. Hem gaz hem fren aynı anda bastığımızda bir süre sonra açıkçası. Hadi ısınmaya başla.
Ya bu hızlı giderken bir anda frene basınca da oluyor da hızlı olsun diye şey yaptık.
Aynen. Şimdi biz biraz daha böyle sonra mesela yarış yaparken falan. Ha bak bu da ısınmış. <laughs> Gördüğünüz gibi ısınma fiziği var. Ve bu bir süre sonra o kadar çok ısınıyor ki hani yanıyor aga, yanıyor yani, bak yanmaya başladı. Zaten sağ sol altta da görüyorsunuz ki ışığa çıktı. Peki bunlar
Peki Ferhat abi bunu suya atsak ne olur?
söner mi lan acaba? Onu koymuşlar mıdır lan? Bakın o fiziği koymuşlar mı? Bir dakika, su var mı? Burada vardı bir su.
Yapmışlarsa güzel detay.
Dur bakalım. Hadi bakayım o zaman hemen inceleyelim bak. Daha sıcak dostlar. Anasını satayım, arabanın ağzından tükürdük. Bakın suya koyduğumuzda olacak. Oo, anında söndü Mirza.
Söndü.
Vallahi.
Peki bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Aa bak gördün mü? Girmeyen taraf sönmemişti.
Hayır girdi. Sonra bak o da.
Hayır. Bak sol taraf söndü, sağ taraf hala yanıyor. Bak sağ taraf sok o da sönecek. Gördün mü?
Vay be güzel lan.
Oha.
Detay var lan oyunda. <laughs> Peki araba motor bozuldu.
Olmuş.
Evet yapacak bir şey yok. Motor yandı aga. Geç. Sıradaki özelliğimize geçelim. Dostlar oyuna eskiden hatta aslında cellatlarımız vardı. Cellatlara bir sürü konfigürasyon gelmiş. Yenir mi? Yenir, tatlı olmuş. Bayağı güzel olmuş. Bakın. Aa şey de göstereyim. Menümüz değişti arkadaşlar. Ufak bir menüde değişiklik var. Hani şu araçlarımızda falan eskiden dört araba beş araç gözüken şimdi altı arabaya kadar böyle yan yana koymuşlar. Bir sürü detay eklemişler. Şöyle gördüğünüz gibi ben oyunu komple baştan sıfırdan yükledim. Haberiniz olsun. Yani bütün özellikler özellikler uçtu. Sebebini belki daha sonra anlatırım. Ama bir sürü şey gitti aga. Sıfır. Hiç mod yok şu an oyunda. Sıfır. Hiçbir şey yok. Maşallah alırım. <laughs> Oyunumuza bir sürü şöyle eklendi ekledim. Mirza bak bak detayı kes şimdi izle, hazır mısın bak. Bunu geç önce. Şu küçükle başlayalım abi. Farz edelim ki şöyle küçük bir şeyiniz var, tamam mı? Ama onu geçmiyor. Hatta gel dayı sen şurada. Minnoş gel lan buraya. Minnoş yapacağım. Limuzini paramız yetmez sonra. <laughs> Bu limuzini minnoşu geliyorsunuz agam. Tamam mı? Gel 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 şöyle gel. Gel lan gel. Kafaya kal oğlum.
Çıkan şeylerden tahmin ettim gibi ama.
Boyu yetmedi arabanın arası satayım. <laughs> Tamam o kaldı. Şimdi dur. Oo dur dur. Yavaş sakin sakin. Dayı oğlu. Hah. Şuradan buna dön bakayım devri. Azat bak. <laughs> Arabaları arkadan bağlayacağım bundan sonra Mirza. Böyle döndüre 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 döndüre. A- araba sökülüyor aga. Dur dur sakin sakin. Araba uçtu. Lan dur sakin lan. <laughs> Ve hani şey yapmamışlar bak aga. Hani boş yapmamışlar. Görsel de eklemişler bak görüyor musun? Şuraya falan da böyle dönen bir şey eklemişler. Tatlı olmuş. Bu dinamo mantığı var ya. O mantıkta olmuş ama dur dayı yeter tamam. Dur lan dur, yabancı değiliz tamam. Adamı aa adamı attı. Ulan limuzine kıymayayım dedim, gitti limuzine çarptı lan. O kadar döndü gidip limuzine çarpmazsın be. Neyse. <laughs> Tabi bu tek mi? Değil. Bir sürü ekstradan özellik eklendi. Dur buraya geçme. Abi bunlar niye sıralamayı bozuyorlar ya?
Ya benim en sevdiğim şey, benim en sevdiğim şey bir kere optimizasyon getirmişler ya.
Evet, oyuna yüzde beş ile yüzde on arasında bir optimizasyon sorunu çözülmüş olsa F P S'ler bir tık yükselmiş.
O oldu yani harbiden.
yüzde beş ile yüzde on arası. Neyse. Şu bizim eski usul cellat vardı, hatırlarsınız, biz cellat dedik. Onun yeni versiyonlarında bu tekli olanı, bunun bir de uzun versiyonu falan da var açıkçası. Ama ben şu anda tekli olanı göstereceğim sadece size. Şöyle tekli olanı var. Onun yanında tekli şöyle kollu olanı var. Bakın gördüğünüz kollu olanı. Ama tabii yükselteceğiz bunu. Yüksel. Ha bir de eskisi gibi şey değil. Yani eskiden böyle bir hani robot gibiydi. Şimdi öyle değil. Kolları mesela hareket ederken ufaktan aracı da yani şey yapıyor, böyle sallıyor mu diyeyim, ne diyeyim, sallıyormuş gibi.
Bak durduruyor, görüyor musunuz? Eskisi böyle sallamıyor.
He.
Yani sanki üçtekiler hafifmiş gibi gösteriyordu. Ama şimdi bildiğiniz normal üstündekiler ağırlık taşları falan da ağırlığı hissediyorsunuz. Şu anda bu da dörtlü olan dörtlü versiyonu. Şöyle dörtlü olarak dönüyor.
Yeni şeyi, yeni çizimi.
Yani bu yeni çizim ve çizimler falan güzel olmuş. Tasarım falan harbi tatlı olmuş. Yenir mi? Yenir. Yenir ya.
Normal bildiğin bir fabrikada şeye benziyor, bir makineye benziyor.
Aa, bak bu da onun büyüğü bir de.
Güzel olmuş.
Tamam mı? Büyük, bir tık büyüğü. Bu bayağı ağır. Ben bunu yüz, hani bizim bu Herkül modu var ya, yüzde tutmaya çalıştım. Tutması çok zor tutuyor. Harbiden torku falan yerinde, yenir mi yenir. Peki bunlarla mı kaldı? Bir de şu var. Biz bunun bir farklı versiyonu modlarla yapıyorduk ve oyunda yoktu. Artık odamlar, odamlar bunun dörtlü versiyonu da var. Bu şu an ikilisini çıkardım ben. Çünkü arabayı buraya atacağım bir değişiklik olsun diye diyecektim de araba da çok uzakta kaldı ya. Neyse dur lan. Onu bir atacağım ya, merak ettim şimdi. Gel bakayım. Nerede lan limuzin? Nereye gitti limuzin? Ha burada. Limuzini atacağım hatta. Gel bakayım. Limuzin atla aşağı. <laughs> İnşallah sığarız oraya. Gel. Nı, nı, nı. Gidene kadar günler geçecek. Limuzin yapıştır kardeş. Biraz hızlan. Oğlum bas lan. <laughs>
Limuzin inşallah onu bug'a sokmaz.
Limuzin inşallah oraya sığar. Dur kardeş.
İşte diyorum ya, bug'a sokmazsa iyi olur.
Öyle mi diyelim? Baka sokmaz herhalde. Onu düşünmüşlerdi yani sonuçta. Bu oyunu oğlum. Giremedik lan.
Bayağı.
Bayağı on numara girdi. Ah girdi. Ha şimdi bakalım ne olacak. Ee.
Önceden bu duvar hareket ediyordu. Bak şimdi sabit kalıyor.
Aha.
Onu makineyi güçlendir, makineyi.
Değil mi? Makina.
Evet.
Bas kardeş dur. Sen değil. Makine basacak dur. Bekle şuraya yana gelelim. Buradan makineye girmemiz lazım. Ha. Güçlendir.
Bak.
Makine sıkıştı anasını satayım. Normalde olmaz bu. <laughs> Geriye doğru gidiyor mu?
Geri yüz.
Oğlum makine sıkıştı lan. Dur bakayım.
Ya limuzin. Ah.
Oğlum limuzini araba içine anasını satayım böyle işi. Şansa bak ya.
Bir daha yenile, bir daha yenile şimdi bak bir anda heh.
Aa, bir anda. Oğlum biz bunu parçaya kadar girip bir diğer şeye ekleyek. <laughs> Limuzin oha, limuzini ikiye yardık. Araba kırıldı.
Limuzin sağlam çıktı aga. <chuckles>
Vallahi limuzin sağlam çıktı. Ben bu saatten sonra öyle derim. Limuzin işi burada alalım çünkü başka testlerde kullanacağız. Gel limuzin. Dayak yedin yeter, tamam parçalandı. Alamıyoruz limuzin. Limuzin al. <laughs> Limuzin al detay.
Değil mi?
<laughs>
Limuzinin üstüne baksana bak yakından bak böyle deri kaplamaymış gibi duruyor üst tarafı.
Ha, P D R mı P B R mı ne diye bir tane şey eklemişler dostlar. Oyunun kalitesi bir tık araçlara daha güzel oldu. Özellikle farlarda falan bu detayı daha iyi şekilde görebilirsiniz. Bazı araçlar, hep bütün araçlar değil ama bazı oyun araçlarında bu bayağı belli oluyor. Hatta büyük ihtimal bizim o diğer araçta belli olur ya. Dur bakayım, onda vardır o özellik. Dur şimdi dayıcım şöyle geriye doğru gel.
Biz sildik mi lan öbürünü? Anası lazım, silmişiz. Neyse. Bazı kaplamalar bir tık daha kaliteli oldu. Biz mesela onu modlarda yapıyorduk. Modlarda yaptığımız için güzel gözüküyordu ama artık oyunda da göreceğiz. Evet, son olarak da bizim Herkül modunun şöyle bir eklenti geldi. Göstereyim size. Bildiğiniz tırda. Tamam, tırdayken dur tırın arkasına bineyim önce. Bunun dörtlü versiyonu da var. Ben ikilisini çıkardım çünkü daha tatlı gözüküyor. Bunu ilerleyen günlerde farklı versiyonlarında kesinlikle göreceksiniz. Bilgisini vereyim yani. Kesin ana... Dur lan. <laughs> Bana vurdu. <laughs> Lan dur lan dur lan dur lan. Hayır, sen şimdi yavaştan git. Tır, tır, oğlum tıra bineceğiz. Oğlum bize vuracak bu ya. Lan dur, bize vuracak. <laughs> Mesela şöyle bir seri aklıma geldi dostlar. Ne kadar olur bilmiyorum da. Tır böyle gidiyor bununla beraber. Tamam mı?
Arasından geçme.
Anasını satayım. Bu niye böyle döndü şimdi? Ha şöyle düz git bakayım sen bir. Aga ama o giderken benim o şeyle arabayla vurmam lazım. Ya da onu bir seride kullanırım aga. Şuradan arabayla son sürat geleceğiz. Ya buna çarpacağız ya arasına geçeceğiz. İkisinden biri ama güzel bir seri olabilir diye düşündüm yani. En azından düşündüm.
Şey gibi. O vardı ya karşılıklı iki otobüsün arasında iki tırı.
Aa, onun yeni versiyon.
Heh, gibi.
Karşıdan gelen otobüsü bunu koysak. Yandan geçse bile yanına yanına az bir şey yanına.
Heh, işte arasından böyle altında.
Oğlum adamın anası ağladı ya la. Neyse şimdi dayıcım sen şimdi burada R'ye basılı kalacaksın. Ben de sinirleneceğim. O yüzden şöyle yapayım.
Bak mesela arkadaki sallanıyor, tır da hareket ediyor. Görüyorsun değil mi?
O kadar var mı lan o fark? Bakayım.
Var var bak böyle tır hafif hafif ileri geri oynuyordu az önce.
Yükselt bakayım.
El freni mi çektin, ne yaptın?
Allah Allah. Onu fark etmedim ama.
Tırda el freni çekmiş olabilirsin bak.
Neyse. <laughs>
Evet.
Oğlum bunda hala dönme sesi devam ediyor. Neyden ses geliyor lan?
O bundan heh.
Ulan senden mi ses geliyor? Ulan ben diyorum neyden ses geliyor? Dur. <laughs> İn bundan. Lan bir saattir bir ses geliyor ama nereden geliyor onu anlamadım. Neyse dayıcım sen bir sus artık. Abicim sen bir sus. Dayıcım bir sus, Allah'ına kurban olayım. Dur lan dur. Dur dur. Lan dur bana vurma. Lan vurma. Lan vurmasana. Oğlum benim neyimi parçaladılar acaba ya? Ben orada iyiydim. <laughs> Neyse acımadı.
Sana mikser.
Kardeş sen susmuyor musun şimdi? Emin misin? Ben seni susturmanın yöntemi.
Canım.
Hah, bu kadar basit. Böyle sustururuz adamı. Adam böyle sustururuz. Neyse.
Ramp rampaya ne oldu rampaya?
<laughs> Rampa breakdance yapmaya başladı. <laughs> Geçelim bir sonrakine dostlar. Bak bu ilkti daha. Bu gelen özellikle de bu bir. Şimdi iki. Eskiden bizim press serimiz vardı. Çok eskiden yapıyordum. Böyle press yapıyordum. Ona yeni bir versiyon eklenmiş aga. Biliyorsunuz ki o press serisinde bir düz bir şekilde vardı. Artık yukarı aşağı falan yapılabiliyor. Onları da şöyle göstereyim hatta. Dayıcım sen ne yapıyorsun burada? Oğlum burada şeyde kalmış, bakta kalmış şeyler var. <laughs> Çalıştır şunu bakayım. Dayıcım çalıştır. Çalış ha.
Bak görüyor musun Mirza? Dönmeye başladı. Bunlardan biri speed.
Ama bak
Şu hızlı dönüyor. Bu güçlü dönüyor. Torku yüksek aga. Vurayım mı gazı?
Vur. Yalnız bak harbi yapmışlar görüyor musun? Her şey çalışıyor.
Oğlum çok iyi, bak bak.
Dişler mişler.
Bak şimdi şu uzunluğu görüyorsun değil mi? Bak şimdi izle. Bak yukarı doğru kaldırayım onu. Onun kısalmasına kadar yapmışlar. İçine giriyor yani disk.
Ha şey işte.
Gördün mü? Çok iyi ya.
Çok iyi.
Vallahi efsane. Vereyim mi gaz biraz daha?
Evet.
Ver gazı ver. Bak gördün mü? İçine kadar girdi. Ya. Şimdi indir geri aşağı dayıcım. Gel lan gel. Çok çıkma oğlum. Dur basın tutacaksın. Gel. İn aşağı geri. İndir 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 indir. Biraz şimdi gücünü düşürelim, tamam mı? En düşün biraz yukarısı olsun. Ha. İn aşağı, in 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 in. İn bakayım. Arabayı koyacağım. Acaba gücü ne kadar? Anladın mı? <laughs> Biraz daha in. Tamam. Şimdi bu torklu olanı bir de speed hızlı dönen var. İkisinden birine bakacağız. Oğlum ha, araba niye gitmiyor diyecektim. El freni çekmiş. Al bakayım. Aha. Şimdi <laughs> bugün limuzin anasını ağlatacağız.
Sana
Hazır mısın? Veriyorum güç.
ver.
Oğlum istediğim kadar güç veriyorum. Sanki çok oldu gibi.
Oh.
Aha aldı Allah aldı. Ama zorla indir lan.
Direkt aldı ha.
Zorla kaldırıyor yukarı bak. Zorla. Ver gazı.
Limuzin harbi sağlam ya.
Oh oh bak bak zorlanmayı burada gösteriyor bak. R P <laughs> Arabanın anası ağladı.
O kırmızı kırmızı düğme çalışıyor mu? Büyük bir şey var ya.
Bunlar mı? Şu mu?
Ha, full bir şey yazıyor bak.
Bu kapatma. O kapatma lan, istop etme. Şu çalıştım.
Ya full yazınca dedim acaba tüm gücü birden mi veriyor da.
<laughs> Yok o, o değilmiş.
Olmadı.
Forward neutral. Bunlar ne adamı bilmiyorum ama evet bu da öyle bir özellik.
Tamam.
Güzel. Gelen güzel. Bunda bir press serisi tekrarlanır açıkçası. Yapılır mı? Yapılır. Yani güzel olur. Bence.
Bunun şeyi var mı? Dönmeyeni sadece yukarıdan aşağı bastıranı var.
Aa onu çok bekledim ya. Pres. Ama o eskiden zaten olan bir özellik, o arabanın gitmiyor. Niye gitmiyor acaba ya? <laughs> Gideydi.
Full olmadan sonra.
<laughs> Bu da hızlı dönene. Yani onun aynısı hızlı dönene. O yüzden göstermeyeceğim. Bu biraz daha hızlı dönüyor. Ve bunda iki taraf varken bunda niye tek taraf onu bilmiyorum. Neyse geç. Burada bir hamster yuvası var. Bunu bu arabayla yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. O yüzden minik arabayı sildik mi biz?
Bence olmaz.
Biz minik
Minik değil de şey şey çıkarsana bir tane böyle S U V tarzı.
S U V. Tamam.
Hemen çıkartalım. Aa, bu arada araç açma ekranında direkt tık gördüğünüz gibi çok hızlandı. Bunun sebebi ya benim modları sildiğimden kaynaklı ya da harbiden optimizasyon o kısmı iyi olmuş. Yani yorumlarda gördüğüm kadar optimizasyon herkeste aynı şekilde olmuş. Yani modlu olanlarda da. Ama bakacağız bakacağız. Şimdi şuraya girelim. Ona girsek zaten etrafta sağ sollu kapalı olduğu için bir şey yaramayacak. Bunda iki çeşit var. Bir normal hamster yuvası var. Şu an bu bildiğiniz normal hamster. Tamam mı? Hani normal dönen. Bir de elektrik üreten versiyonu var. Onu da göstereceğim şimdi. Bu biraz daha dönsün. Dön kardeş.
Ama full gaz veriyor mu?
Yok basmadım da. Yavaş yavaş dönüyor.
Ver ver full gaz. Heh, bak hızlandı.
Oğlum istediğim kadar biz bunu dönsek de. Dön lan dön. Hızlı dön. Hadi. Başım döndü Mirza, biliyor musun?
Ah, tamam.
Neden öyle oldu ya?
Kıvam çamaşır makinesi gibi kıvama geldi.
<laughs> Hızlan lan. <laughs> Ama yok, biz bunu istediğimiz kadar bu arabayı hızlandırmaya çalışsak bu araba çok yavaş hızlanacak gibi geldi.
Evet işte ben sana S U V derken şeyden bahsetmiştim de sen gittin direkt bunu çıkardın.
<laughs> Oğlum kırk kırk beş.
E, iyi.
Gene de iyi ilerledi. Oğlum teker dönüyor, araba gitmiyor. Bir garibe gitti ya. Vallahi bir garibe gitti. <laughs>
Olduğu yerde. Michael Jackson gibi.
Al sana araba anası aldı.
Aha. Amortisörler içine girdi.
<laughs> Dur kardeş. Aha anas.
Bir ters düşse ha.
Oh rahatladık. <laughs>
Onu istiyordum sabahtan beri.
Oh bak bir de oradan vuracak. Oh tamam güzel, on numara. Aslında ne yapacağız biliyor musun? Milli Piyango gibi bir video çekeceğiz. <laughs> İçine on tane araba koyacağız.
Hangisi sağ çıkar?
Bunu hızlı. Aa bunun acaba otomatik döneni var mı? Dur lan, bu otomatik dönen miydi? Aha yeni seri hayırlı olsun. Milli Piyango çekeceğiz dostlar. Bir dakika, bu otomatik dönüyordu galiba. Biri otomatik dönüyordu da.
Kura çekimi. Kura çekimi.
Kura çekiyor aynen. Bak. Bu var. Dur bir dakika.
Aha.
Yeni bir seri hayırlı olsun. Dayıcım sana binebiliyoruz mu ya?
Gondol gibi. Hayır bak kol var. Koldan yapacak.
Nerede kol var oğlum?
Da. Bak. Ha o değilmiş ya. Sigorta paneli.
Aga bu bir şey yarıyordur ama ya.
Mutlaka mutlaka. Boşa koymazlar.
Değil mi? Dur o zaman şey yapacağım hatta. Madem bir şey yiyeceğiz, tam yiyecek. Arabayı içine koyacağım, ondan sonra döndürmeye başlayacağım. Onun içinde. Daha fazla bir şey kalmadı. üç beş tane kaldı.
Abi e, yukarıda bak şeyin yanına yaklaşınca F press yazdı yani şey dedi.
Ne dedi?
E, binmek için F'ye bas dedi.
Dur.
Orada şey. Nasıl anlattım ama gördün mü? <chuckles>
Hiçbir şey anlamadım, o yüzden geçtim. <laughs> Aha harbi var lan.
Hah.
Balans.
Ver, ver. Ver gazı.
Ver coşkuyu. Ver coşkuyu ver.
Oo. Oo.
Oo. Number number. <laughs> Oo. Oh. Oh.
O ne de? Soldaki niye hala dönüyor? <chuckles>
Sınırsız da bu böyle dönmeye devam eder, sıkıntı ha. Bunu artık bir şey daha yüzde yüz olmadı galiba. Yok olmadı. Ee, bu böyle kalır. Oğlum.
He.
Tekerle bağlantısını ayır.
on tane. O ne? Kopacak mı? Ha yok şey, hızını keseceksin artık.
Emin misin?
Bak bas, teker ayrılacak oradan bak o alttaki lastik var ya.
Oğlum öyle bir şeymiş lan o.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Oğlum. Lan. <laughs> Elimizde kaldı oğlum. <laughs> Onu da kopardı. Benim de suçum var ya. <laughs> Vay arkadaş. Neyse güzel ayırdı. <laughs>
Hiç şöyle bir şey beklemiyorum. <chuckles>
Vallahi tekerle bazı kopardı ben ama niye öyle bir şey olsun ki? O da ayrı bir şey tabii. <laughs> Evet dostlar. <laughs> Bir arabanın daha gün geçmiyor ki anasını ağlatalım. <laughs> Şimdi sen kal, sen de devam edelim o zaman. <laughs> Hoş geldin yeni testimize. <laughs> Evet, bir sonraki güncellememizde de yani şeyimizde bu dostlar. Bunun bir başka versiyonu vardı ama görüntüsü böyleydi ve çok yapmacık gözüküyordu. Bence bu çok tatlı olmuş. Ne olmuş size göstereyim hemen şimdi. Bildiğiniz top savaşları yapacağız burada. Böyle kafayı kaldıracağız. Kalksana lan. P C bastığımızda kalkacak. Tamam, kalktı kalktı kalktı. Gücü de burada gücünü ayarlayabiliyoruz mesela. Yüzde kaç olsun?
Gücünü düşürür müsün şu an?
yüzde on. He. Yüzde yükselteyim mi? Allah yükselteyim mi? Seni mi kıracağım lan?
<unintelligible> Fullesene be.
Al fullledim. Hazır mısın? Hazır olduğunu söyle vurayım.
Yapıştır.
Hatta ağır çekimle vurayım. Bak.
Yapıştır.
Oha. Adamın anası ağladı. <laughs> Oh bak bak bak.
Şimdi arabaya geç.
Arabaya geçene kadar canımız çıkmaz şimdi. Dur şimdi.
Evet.
Heh.
Geçmiş olsun.
<laughs> Geçtik. Acaba hangi araba daha uzağa gider serileri yakında.
Nereye kadar atacaksın acaba?
<laughs> Kim daha iyi uçacak? <laughs> Seriye bak.
Maşallahın var. Bütün bütün video fikirlerini herkese dağıttı.
<laughs> Oğlum biz bunların hepsini zaten daha önceden yaptık.
<chuckles>
Aslan neydi? Taklit yok. Neydi lan? Çakma aslını yüceltir.
Taklitler as taklitler aslında.
Ha.
<chuckles> Çakmalar ne
İkisinden biri işte. Çakma ne? <laughs> Arabanın anası ağladı. <laughs> Neyse iki tane de top geldi olsa bu biri büyük küçük biri büyük. Bunda nasıl bir içerik yapacağız bilmiyorum ama bunda bir şeyler yaparız gibi geliyor. Ama ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bak şöyle göstereyim içine bildiğimizde topu böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Tamam, bildiğiniz top gidiyor böyle. Ve topta da böyle tak tuk tak tuk tak tuk. Bildiğiniz harbiden o fizik sesi var. Ha ne yaparız bunda onu bilmiyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Aç peki.
Mesela herkes birer tane topun içine girer. Tamam mı? Birbirimize çarpıştıra çarpıştıra.
Çarpışma.
Ne yaparız bilmiyorum ama çarpıştırırız ama. <laughs> Anası satayım.
Haki abinin müthiş fikrini vereyim ben de. Futbol oynayabilirsiniz diye bir yorum geldi Haki.
<laughs> Biz bunu zaten yapmıştık ama yıllardır önce. <laughs> Evet.
Hayır yani oynasak bu toplam oynarız ama. <chuckles>
Evet, o da ayrı bir şey görüş tabi. <laughs> Allah. Dur lan dur. <laughs> Neyse.
Şeffaf ya, görünmüyor.
Evet, pamuk gibi. <laughs> Bir de böyle bir şey var. Bu ne olduğunu biliyorsunuz, trambolin gelmiş taze. Bunun birkaç çeşidi var ama ben iki üç tanesi çıkardım. Bir sürü çeşidi var. Bunların mesela ee, şu trambolin şeyi, dur bir dakika kaydayız. Ya da sen zıplamaya devam et, tamam mı? Dur hatta şöyle yapalım. Sen şurada gel. Tamam, ben burada ineyim ya da inmeyeyim. Ben senden nasıl ineceğim şimdi? <laughs> Böyle atlayabiliyorsunuz. Bunların da dur dayıcım sen şöyle bir gelsene bir. İnip ona binmem lazım. Araçta in artık. Ne olur in arabada. Bak araç konfigürasyon kısmında şurada ince ayarlar kısmı var, tamam mı? Bunlarda galiba trambolin height dediği veya size metre, acaba gerginlik mi büyüklük mü onu anlamadım. Mesela altı metre yazıyor da bunu değiştirdiğinde büyüklükmüş lan.
Yaptım. Büyüklük.
<laughs> Trampolin
Yukarıdaki gerginliği galiba.
bu kadar basitmiş.
Yükseklik.
Ben bunu daha değiştim olmadı ha.
A, o ne güzel oldu.
Burada gücü galiba. Bir dakika sıfırlayalım.
Ya da güzel. Ya bak ne yazıyor?
Bir sıfırla bakayım.
Spring şey diyor bak. En alttaki en alttaki gücü o gerginliği.
Düşür. Ha, bu gerginlik. Oha oğlum bir dakika o zaman. Bu var adamın anasını ağlatır lan. Gel lan dayı bir daha atayım bakayım ne olacak sana. <laughs> Sen oğlum orada değil lan, şuradan atlayacağım. Gel. Biz şimdi bazı çoğu şeyi videodayken sizlerle beraber izleyip de denemiyorum açıkçası. Hop. Oh.
Bu daha yükseğe daha yükseğe zıplatıyor ama smooth değil. Yani şey değil. Nasıl diyeyim? Yani yumuşak değil, sert.
<laughs> Bu yumuşamış pamuk gibi diyor. <laughs> Bir de dostlar şey geldi. Teker patlama vardı önceden ama ona güncelleme geldi. Şu şekilde güncelleme geldi. Yani tatlı mı olmuş? Yani ben eskisini daha çok beğendim açıkçası onda. Çünkü tekerlek daha iyi patlıyordu ama bunda da şöyle bir detay var. Bakın tekerlekler yavaş yavaş iniyor. Tamam mı bak. Bak tekerlekler yavaş yavaş iniyor. Dur göstereyim şöyle. Bak, tekeri patladık. Görüyor musun? Yavaş yavaş iniyor. Birkaç tane serimiz çöp oldu bu yüzden. Hadi geçmiş olsun. Artık tekeri patlayan serisi yok.
Niye? Diğerleri yok mu?
Patlamıyor ki teker çat diye. Yavaş yavaş iniyor.
Her türlü mü o şekilde yani?
Yani hızlı denemedim. Bir de hızlı deneyelim o zaman.
Mesela hızlı dene. Bir de birkaç bir şey daha deneteceğim. Çünkü merak ediyorum.
Söyle.
Bekle dur. Yap sonra.
Bekledim, duruyorum.
Bir de şaka yapma lütfen.
Yok. Olmuyor.
İnsin mi komple bir de öyle geçsene.
Ne?
İnsin mi komple bir de öyle geç.
Bir daha mı? İki kere mi geçeyim? Tamam.
Aynen. Heh. Belki patlar matlar bir şey.
Zaten yok, patlamıyor. İstediğin kadar uğraş.
Güzel geçici dönerse inşallah.
Lastikler patladı, hiç gitmeyecek artık.
Haritayı.
<laughs> Araba da gitmeyecek şimdi.
Daha inmedi. Bir de bayır.
Aa indi bak. Dön lan. <laughs>
Hadi. Ha gayret. Yapabilirsin.
Olacak inşallah.
Başarabilirsin. Şükür.
Yapıştı dayıcım. Gitmiyor ki bir daha. Yok bir şey olmuyor. Değişmedi.
Gereksiz bir şey olmuş ya.
Evet.
Ya keşke bunun iki seçeneği olsaydı. Ben biri bu şekilde, heh, biri bu şekilde, biri farklı.
Pat diye gitse değil mi? Tekerlek nice. Şu da patlatan dostlar. Bakın şöyle küçük bir şey var. Tamam mı? Onu da geçeyim. Bak şu da teker patlatıyor. Bu da yavaşça patlatıyor. iki üç tane daha çeşidi var. Onları da göstereceğim. Ondan sonra zaten video bitecek. Şimdi bir de şu var. Yapıştır dayı.
Peki Ferhat abi şey yap. Lastiğin havası full olsa patlamaz mı acaba?
Olur deneriz. Bir de bu var. Bak böyle. O kapak açılıyor yani. Şuraya geldiğinizde şu yana doğru.
Yaklaşım arabayı algılayınca
Aynen öyle. En sonda şunu da göstereyim. Tam olsun. Ondan sonra bitirir zaten.
bu da polislerin kullandığı.
Bak şimdi bunda da hatta Mirza'nın dediği şey deneyelim. Tekeri böyle full doldurayım havasını. Full, full artı full.
Yani bunun bir şekilde olması lazım bence.
En full. <laughs> Teker o kadar sert oldu ki artık.
Saçmalık.
Aç kapıları.
Kabullenemiyorum, anladın mı? <chuckles>
Bak şöyle basıyorsun Mirza. Hoppa. <laughs>
Polislerin kullandığı bizim bildiğimiz.
Evet. Bizim bildiğimiz polisler bunu kullanıyorsa helal olsun. Ben bilmiyorum bunu.
Sanki, sanki beni her hafta kovalıyorlarmış gibi konuş. <chuckles>
<laughs> Bizim bildiğimiz biz de deriz. Biz de deriz abi. Oğlum hala inmedi lan. Demek ki şişiklik durumuna göre fark ediyormuş lan Mirza. Güzel dedi bak hala inmedi. Yavaş yavaş iniyor. İn artık.
Patlamadı mı acaba? Düşüyor.
Yok patladı patladı düşüyor da.
Ön teker düşmedi ama bak.
Anasını satayım. Bu patlamamış.
Bu sağ teker patlamadı.
Benim baktığım patlamış.
<chuckles>
Hepsi patlamış. O patlamadı.
Peki Ferhat abi çok inik olsa lastiği. <chuckles>
Son kez onu deneyeceğim. O da aklıma takılan bir şeydi benim. Mesela beş P S. Zaten yerle bir ediş.
Hadi ya. Bak.
Sadece bir tane teker patladı. Demek ki polisten kaçarsak tekerlekleri öncelikle polise bir dakika deyip polisten önce tekerleklerimizi indirmemizmiş. Bu kadar sorun basitmiş. Dön dayıcım.
Kesinlikle öneri değildir, denemeyin.
Aynen yakalanırsınız. <laughs> Evet önleri de patladı. Hepsi patladı an itibariyle. <laughs> O, o ne lan? Beraberinde gezdirmek isteyenlere de böyle bir şey yapılabilir tabii.
<unintelligible> O gerçekten normalde o şekilde biliyor musun?
<laughs>
Gerçekten lastiğe dolanması amacıyla var da.
Ha dolanıyor bu. Dolanıyor dolanıyor bu. Dolanıyor zaten.
Normalde o şekilde olması lazım da olmuyor yani.
Ya oyun olduğu için olmuyor.
Normalde las- lastiğin aksına falan sarıp arabayı durduruyor da işte.
Ulan ben bir şey unuttum lan yapmayı.
Metal ramp geldi dostlar bir de. Ana onu çıkartmayı unuttum harbiden bak. Bir tane daha özellik geldi. Şimdi aklıma geldi. Bir dakika.
Ferhat abi ve yaşlılık diyelim biz buna.
Astrolojiler. <laughs> Hatta büyüğünü göstereyim. Ondan da bitiririz dostlar. Bir de böyle bir rampa geldi. Bunun zaten önceden plastiğe tarzı bir şey vardı. Böyle bir farklılık koymuşlar. Rampa koymuşlar. Tabii bu bizim neyimize yarayacak gerçekten hiç bilmiyorum. O da ayrı bir şey.
Ne diyoruz? Hiç gerek yok.
Yo, bunu da bir videoda kullanırız elbette. <laughs> Aha böyle metal.
Yani abi tek bir şey soracağım. Şurada demir olsa ne olurdu?
Heh.
Plastik olsa ne olurdu?
<laughs> Yani değişiklik olsun.
Yani.
Adamlar aslında kamuflajını değiştirmişler. Aynı şey yapmışlar. Aynısı tıpkısı ama daha realistik olmuş.
Yok kardeşim öyle.
Öbürü plastimsi görüntülü bir şey yaramazdı. Bu da yaramayacak.
Ferhat abi. Herkül modunu yüzde yüz yapsana bir.
yüzde yüz zaten.
Lastiği tutup bir çeksene. Bak bir anda gene patlıyor. Vardır onun bir yöntemi.
Vardır da acaba nasıl?
Nasıl? Çözeriz onu ya.
Patlatırız. Biz onu patlatırız.
Çözeriz, çözeriz.
Biz onu patlatırız Mirza.
O iş
O iş bizde.
O iş bizde.
<laughs> Neyse dostlar.
Çünkü o animasyon duramazlar.
O zaman bitirelim. Gidelim ha. Ne dersin?
Yani en iyisi şey bence hamster tekerle.
Hamster güzel. Onda bir içecek gelir. <laughs> Biraz son saat vurarken videomuzu da bitirmek keyfi. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Videoyu beğendim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmek istiyorsanız, devamını görmek istiyorsanız da kanalımıza abone olup like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Bildirimleri açarsınız, tadını yenmez diyelim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakayım bitti. Bay bay.